Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj. Na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas i uśmiechniesz się.
Burası arkadaşlar uzun dalga iki yüz yirmi beş kilohertz Polonya radyosu. Biraz zordur bunu duymak ama alıcı gayet güzel duyuyor.
Tęczowym mostem zapłonie
Burası da yüz yetmiş, yüz yetmiş bir kilohertz Fas radyosu.
Na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas i uśmiechniesz się chociaż raz. Uśmiechaj się do każdej chwili.
Orta dalga zaten çok güçlü çekiyor. Hiç boş yer yok neredeyse.
شما هم سلامتی بده. تشکر کنم محمد.
Jumătate goi, în lume amândoi, sufletele stricate și
وحيدة، هاي واحدة من الأسباب. عن.
Cihaz böyle gayet alıcı olarak güzel çalışıyor. Frekans metresine e, shift veremedim. E E P R O M'a e, hex yazmak gerekiyor. on nokta yedi kilohertz, e, megahertz yukarıdan ölçüyor. O yüzden onu sıfırlamak gerekiyor. O yüzden beklemeden kasayı boyadım. Son olarak bu şekilde yapmak isteyenler için tavsiye ederim.